Ağlama zaten çirkinsin, daha çirkin oluyorsun.
Yenge sana versin. Bana da bir bardak getir, tamam mı?
Nasıl yapayım anne bilmiyorum.
Bir şey olmaz lan, ne olacak?
Hayır hayır, şimdi bacağı
Bacağı ne olacak? Bacağı hiçbir şey olmaz.
Şey, araya bir çıta koyak, sağlı solu bağlı, bağlayak.
Şey, güzel olur mu? O sünnet şapkasını böyle üstüne
Hmm.
Hmm.
Kapak gibi olur.
Şeyden bir tane plastik bardak getirin, ters çevirip koy.
Bir şey olmaz.
Zeynep bunu da internete verebilir.
Aa, daha neler ya.
Meryem sana da oluyor.
O da olur. O da diyor ben buradayım ha bilin yani.
Temiz bir olsa hemen burada bir üstüne sermiyor.
Anne değil.
Yok yok değirmem ben değermem.
Sen bu gece çok kötü olursun, annen kalsın valla, sen şey olursun.
Oğlum ya kadar ne olacak?
Ay kim geçiyor bakınca.
E, ne biraz şey olun ya, cesaretli olun, içim geçiyor.
Zeynep pazartesi tüm dünya bunları görecek.
Kıyamam ben.
Zeki bayılır, sen bayılırsın artık.
Ben sünnet ettirmem ya.
Hmm.
Sanki sünnetsiz geçin artık.
O kadar da değil yani, çocuk bilinçlensin ondan sonra böyle.
Tabii.
Daha abim gibi.
Yok ya yine.
Ama son kötü oldu.